Bismillahirrahmanirrahim. Ey maneviyatta ve meratibi imaniyede terakki eden başta sahabeler ve bütün ehli velayet, kendisinin her vakit mertebe-i imanından feyz alan, ey imanı dahi emsalsiz olan, ey al ve ashab tarafından kendisinin bütün gizli ve aşikar halleri, fikirleri ve vaziyetleri taharri, teftiş ve tetkik edilmiş olan, ey al ve ashab tarafından dünyada en sadık, en yüksek, en haklı ve hakikatlı olduğu ittifak ile ve icma ile sarsılmaz tasdik edilip kendisine kuvvetli iman getirilen, ey bu kainat Halık'ının en yüksek ve sadık bir memuru olan, ey bu kainatın manevi güneşi ve Halık'ımızın parlak bir bürhanı olan, ey koca İslamiyet, onun kuvvet ve vüs'ati imanından tereşşüh eden, ey Kab-ı Kavseyn makamına çıkarak muhatab-ı samadaniye'ye mazhar olan, ey Kur'an-ı Mucizül Beyan, bütün hakaik-ı İslamiye'yi taşıyan, kendisinin en yüksek ve en geniş olan imanını beyan eden, ey kainat Kur'an-ı Semadanisinin ayetlerini tefsir eden müfessir, ey kainat Mescid-i Ekber'inde hadsiz tarzlarda ibadet edenlere imam olan, ey bütün masnuatıyla kendini tanıttırana, sevdirene ve teşekküratı fiilen ve halen isteyene mukabil, kainatı velveleye veren hakikati Kur'aniye ile Zülcelal o sanatkarı ekmel bir tarzda tanıyıp ve tanıttırıp, sevip ve sevdirip ve teşekkür edip ve ettiren, ey küre arzı semavata işittirecek bir vaziyetle 1300 sene zarfında nev'i beşerin kemiyeten beşten birisini ve keyfiyeten ve insaniyeten yarısını arkasına alıp o Halık'ın bütün tezahür-ü rububiyetine geniş ve külli bir ubudiyetle mukabele eden, ey bütün makasıd-ı ilahiyesine karşı Kur'an'ın sureleriyle kainata ve asırlara bağıran, ders veren ve dellallık eden, ey bin mucizatıyla tasdik edilen, ey Kur'an'da kendisine en büyük makam verilen, ey şecere-i İslamiyet'e çekirdek ittihaz edilen, sana nuzulünden ta kıyamete kadar Kur'an'ın okunan kelime ve harflerinin sevapları adedince salatü selam olsun. Ya Resulallah, her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan, biz de sizin şu mezkûr âli sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecdidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi, belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi! Bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden, büyük refetinizden, âli himmetinizden ve kemali merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat-ı uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Nebiyallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya hayra halqillah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya şefiallah. Ve ma medehtu Muhammedin bi makaleti velakin medehtu makaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Evet, şu salatu selamlar güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan Evsaf-ı Muhammediyedir. Aleyhissalatu vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.